Merhabalar Mental Fitness yolculuğunun kıymetli yolcuları. Podcast'imizin 10. bölümüne hoş geldiniz. Bugün hepimizin hayatında bir noktada karşılaştığı o sinsi, yıkıcı, o duyguya odaklanacağız. Nasıl olsa bozuldu tuzağı. Belki bir diyet programındasınız, belki yeni bir alışkanlık edinmeye çalışıyorsunuz ya da hayatınızda önemli bir değişiklik yapmak üzeresiniz. Her şey yolunda giderken küçücük bir hata yaparsınız. Belki bir dilim daha fazla pasta yersiniz. Belki spora gitmeye ertelediniz ya da bir işi yetiştiremediniz. İşte o an zihninizde o fısıltı yükselir. Nasıl olsa bozuldu ve o an tüm çabalarınız bir anda anlamını yitirmiş gibi gelir. Nedenini sorgulamadan daha da büyük bir kayıtsızlıkla kendimizi akıntıya bırakırız. Bu bölüm işte bu tuzağın psikolojik kökenlerini ve tetikleyicilerini anlamaya odaklanacak. Neden bu tuzağa düşeriz? İlk kırılma anı nasıl oluşur? Yalnız değilsiniz. Bu istisnai bir durum değil. Tam aksine çok yaygın bir insan tepkisi. Hepimiz hata yaparız. Aksilikler yaşarız. Önemli olan bu küçük aksiliklerin bizi nasıl büyük bir sabotaj döngüsüne soktuğunu anlamak ve bu döngüyü kırmanın yollarını bulmak. Peki bu tuzağın ilk tohumları nerede atılıyor? Genellikle ilk aklımıza gelen yer mükemmelliyetçiliğin gölgesi. Birçoğumuz her şeyi kusursuz yapma, dört dörtlük olma baskısı altında yaşarız. İster işimiz, ister ilişkilerimiz, ister kişisel hedeflerimiz olsun, çıtayı o kadar yükseğe koyarız ki en ufak bir sapma bile bize büyük bir yıkım gibi gelir. Hayat bir santimlik ölçülerle ilerlemiyorsa, ilerleme genellikle dağınık ve kusurlu bir süreçtir. Ama biz sanki küçük bir leke tüm tabloyu mahvetmiş gibi hissederiz. Oysa o leke sadece bir deneyimdir, bir öğrenme anıdır. Mükemmelliyetçilik bizi esnek olmaktan alıkoyar ve hata yapma lüksümüzün olmadığını düşündürür. Bu mükemmelliyetçilik bizi doğrudan ikinci bir kök nedene götürür. Beklentiler ve gerçeklik arasındaki o uçurum. Kendimize o kadar yüksek, o kadar ulaşılmaz beklentiler koyarız ki gerçeklik bu beklentilerle çatıştığında hissettiğimiz hayal kırıklığı bizi paramparça edebilir. Beklentilerimiz bulutların üzerinde süzülürken ayaklarımız yere bastığında hissettiğimiz o boşluk hissi nasıl olsa bozuldu fısıltısını güçlendirir. Bir hedef belirleriz. Örneğin her gün bir saat spor yapmak olsun. Bir gün 45 dakika yapabildik. O an zihnimiz bir saat yapamadın, o zaman hiç yapma der. Oysa 45 dakika hiç yapamamaktan çok çok daha iyidir. Ama biz koyduğumuz o keskin çizginin altına düştüğümüzde her şeyin bittiğini varsayarız. İşte tam da bu noktada o sinsi hep ya da hiç zihniyeti devreye girer. Hedefe ulaşmada ya tam başarı vardır ya da tam başarısızlık. Arayollar, gri tonlar, küçük ilerlemeler sanki hiç yokmuş gibi davranırız. Eğer bir diyet programında bir öğün kaçamak yaptıysak o zaman tüm gün boşa gitti diye düşünür, kalan öğünleri de kaçamak yapmaya devam ederiz. Eğer bir projenin ilk adımını tam istediğimiz gibi olmadıysa o zaman tüm projeyi bırakırız. Bu zihniyet bizi esnek olmaktan alıkoyar ve bizi küçük bir sapmadan sonra bile büyük bir uçuruma sürükler. Unutmayın, Hayat bir çizgi değil, bir süreçtir. Peki bu psikolojik zemin hangi koşullarda daha da verimli hale gelir? Cevabını veriyorum. Stres ve tükenmişliğin rolü. Modern yaşamın getirdiği yoğunluk, sürekli bir yerlere yetişme çabası, zihinsel ve duygusal yorgunluk. Bunların hepsi irade gücümüzü inanılmaz derecede zayıflatır. Yorgun olduğumuzda beynimiz en kolay ve en az enerji harcayan yolu seçme eğilimindedir. Bu da genellikle o anlık tatmini sağlayan, uzun vadede bize zarar veren davranışlardır. Zihnimiz "Nasıl olsa bozuldu" dediğinde buna direnecek enerji bulamayız. Kendimize karşı daha az sabırlı, daha az anlayışlı oluruz. Tükenmişlik karar verme yeteneğimizi gölgeler ve bizi bu tuzağa karşı savunmasız bırakır. Kendimizi ihmal ettiğimizde sabotajcı zihin güç kazanır. Son olarak geçmiş deneyimlerin etkisini göz ardı edemeyiz. Daha önceki bozulma deneyimleriniz, yani kendimizi sabote ettiğimiz ve pişman olduğumuz anlar bu döngüyü besleyen bir hafıza oluşturur. Zihnimiz "Daha önce de denedin, yine başarısız oldun, bu sefer de aynısı olacak" der. Bu geçmiş deneyimler bir nevi kendi kendini gerçekleştiren kehanet gibi işleyebilir. Daha önce düştüğümüz çukurların korkusu bizi o çukura tekrar daha kolay düşmeye itebilir. Peki bu tuzağı fark ettiğimizde ne yapmalıyız? İlk adım farkındalık. Kendi tetikleyicilerinizi fark etme egzersizi yapın. Ne zaman bu "nasıl olsa bozuldu" hissi ortaya çıkıyor? Hangi durumlarda, hangi duyguların ardından geliyor? Belki çok yorgun olduğunuzda, belki büyük bir stres anında, belki de küçük bir hatadan sonra. Bu anları not almak size bir harita çizecektir. Bir hedeften sapma anında, o kritik anda kendinizi durdurmak için 5 saniye kuralını uygulayın. Zihniniz "nasıl olsa bozuldu" demeye başladığında hemen bir duraksayın. Bir nefes alın. Bu 5 saniye otomatik tepkinizi kırmak için yeterli olabilir. Ve en önemlisi, küçük bir aksiliği felaketleştirmek yerine onu sadece bir veri olarak görme alıştırması yapın. Bir dilim fazla pasta mı yedin? Bu bir felaket değil. Sadece bir veri noktası. Bugün planımdan biraz saptım. Bu kadar. Bunun sizi tüm programınızdan uzaklaştırmasına izin vermeyin. Veriyi alın, ondan ders çıkarın ve bir sonraki adıma odaklanın. Bugün kendimizi neden sabote ettiğimizin ilk ipuçlarını aradık. Bu tuzağın ne kadar sinsi olduğunu, bizi nerelerden yakaladığını anlamaya çalıştık. Unutmayın, düşmek insanidir. Hepimiz tökezleriz. Önemli olan yerden nasıl kalktığımızı, o tuzağı nasıl fark ettiğimizi ve bir sonraki adımı nasıl daha bilinçli attığımızı anlamaktır. Bir sonraki bölümde bu küçük sapmaların nasıl zincirleme reaksiyon yarattığını ve bu zinciri nasıl kırabileceğimizi konuşacağız. O zamana dek kendinize iyi bakın, kendinize şefkat gösterin ve o sabotajcı zihnin fısıltılarına karşı uyanık olun. Hoşça kalın.